Herkese merhaba, ben AslosYT kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K X D fiyatları neden arttı? Evet, bu durum çok önceden oldu ve benim çok önceden çekmem gerekiyordu. Fakat daha yeni düşündüm. İyice yani böyle düşündüm, araştırdım ve sonuçlar çıkardım. Umarım bu videoda size yardımcı olabilirim. Gereken açıklamaya yapmaya çalışacağım. Ama arkadaşlar, ben size bu kadar bilgi öğretiyorum. Lütfen siz de mağaza kısmından beni desteklerseniz bedava bir şekilde çok mutlu olurum. Ve ayrıca destekleyip alışveriş yapmak isterseniz de yapabilirsiniz. Yani sıkıntı yok benim için. Hadi tamam diyelim mağazada alışveriş yapmak parayla. Fakat ya tamam, hani mağazada ismimi yazmak bedava ama abone olmak ve like atmak yani kesinlikle bedava. Ya nasıl desem, e, internetiniz bile gitmiyor arkadaşlar. Ya hemen şu alttaki tuşa basın ya. Bir kanalımı gezin nasıl yani. Güzel bilgili içerikler veriyorum o kadar. Yani bir abone olur insan. Zaten on bin abone olunca Pumps çekilişi yapacağım. Bunu da kaçırmak istemezsiniz. O zaman hiç uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi kısaca anlatmaya çalışacağım. İlk birinci maddemiz döviz ve Türk lirası kaybı, yani T L kaybı. Şimdi biliyorsunuz ki P K X D Türkiye'nin oyunu değil. Yani biliyorsunuz ki yöneticileri işte Brezilya'da falan filan. P K X D fiyatları da yani dolara bağlı bu yüzden. Hani illa yani Türk lirası değil yani. Onlarınki dolara bağlı. Ve Türk lirası değer kaybedince fiyatlar da yükseliyor. Nasıl diyeceksiniz? Hemen açıklayayım. Şimdi biliyorsunuz ki dolardan Türk lirasına do-, e, dönüyor. Hani P K X D fiyatları. Türk lirası da hani böyle değerini kaybettiği için fiyatlar yükseliyor. Anladınız mı? Yani bizim Türk liramız değer kaybedince fiyatlar yükseliyor. Umarım bu konuda açıklık getirebilmişimdir. Bunu anlamadıysanız hemen ikinci maddeye geçiyorum. Enflasyon ve maliyet artışı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu oyunun bir sunucu bakımı var. Yani bir de o kadar güncelleme getiriyorlar. Yani neredeyse bir haftada bir falan güncelleme getiriyorlar ve sunucu bakım, güncelleme maliyetleri arttığı için. Yani maliyetleri artıyor. Ve fiyatlar düşük olduğundan dolayı birçoğu, e, gelir de bizden aldıkları için. E, yetmez, belki yetmediği için falan filan. Tabii onlar hani para kazanıyor her türlü ama yani bu oyunu biz de oynuyoruz. İlla bizim de bir katkıda bulunmamız gerekiyor. O kadar güncelleme getiriyorlar yani. Bu yüzden de artmış olabilir. Tabii bunlar kesin değil ama kesin olma ihtimali yüksek.
üç. Bölgesel fiyatlandırma. Şimdi biliyorsunuz ki şirket ülkelere göre fiyatları ayarlıyorlar. Mesela diyelim işte Brezilya'da arttıysa Türkiye'de de artıyor. Mesela nasıl desem, bilgisayardan oynayanlarınız vardır P K X D'ye. Oradan dolar ile ödemek zorundasınız. Yani anladınız mı? Her ülkede farklı ama yani her ülkede artıyor arttığında. Bunu söyleyeyim. dört. Uygulama mağaza komisyonları. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Google Play, Apple, e, komisyonları yükselirse maliyeti kullanıcıya yansıtıyorlar. Mesela yani nasıl desem, e, Google Play komisyonları yükseldiğinde, komisyonları yükseliyor yani, maliyeti de kullanıcıya da yansıtıyorlar. Yani tamam, Google Play işte yöneticilerden de şey alıyor, komisyon, ama bizden de almak zorundalar. Bu yüzden de yükselmiş olabilir. beş. Gelir model değişimi. Yani şöyle, şirket gelirini korumak için açıkçası. Evet, yani ara sıra böyle şey yapabiliyorlar mesela. Ara sıra böyle indirimler yapabiliyorlar. Ben al, aa, bir dakika, gitmiş. Gitmiş galiba. Evet, gitmiş. Ara sıra indirim yapıyorlar. Onlar da ailesi izin vermeyenler için falan. Bir de bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Mağaza kısmından beni destek alarak alışveriş yaparsanız elli elmas geliyor. Bu denenmiştir. Neyse, devam edelim. Mesela işte düşük fiyatlar, yani eskiden ekonomi düşüktü biraz ama şimdi daha çok çoğaldı. Ekonomi çoğaldıkça hani şirket gelirimi de geliri de hani böyle koruması için fiyatları yükseltmek zorunda kalmış olabilirler. Yani böyle. altı. Yeni içerik ve güncellemeler. Bunu dediğim gibi arkadaşlar, ben demiştim zaten ikincide enflasyon ve maliyet artışında. Oyun sürekli güncelliyor. Yani sürekli içerik, yani içerik falan getiriyor. Sürekli paketler getiriyor, oyun dünyası falan, yani sürekli. Haftada bir neredeyse yani. Bu yüzden de tabii ki de maliyeti artıyor ve paketler falan pahalıya geliyor. Akıllarda şu soru vardır. Kesinlikle. Peki eski haline döner mi? Arkadaşlar yüzde doksan eski haline dönmez. Hayır. Çünkü onların da bir geliri var ve o kadar biz oyunu oynuyoruz. O kadar güncelleme getiriyorlar. Yani evet, ara sıra indirim yapabiliyorlar ama yine de gelirini korumak amacıyla, bir de o kadar güncelleme getirdikleri için, komisyonları da çoğaldıkları için falan. Yani yüksek tutmak zorundalar.
Ben bu yüzden diyorum. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Evet, ailesi. Mesela şöyle bir şey var. Ailesi izin vermeyenler var. İzin verenler de var ama bilmiyorum. Şöyle bir şey var. Mesela ben önceden biliyorsunuz ki benim bir tane Hello Kitty evim var. Hemen göstereyim. Bu. Ben bu evi çok eskiden aldım. Neredeyse ilk geldiğinde falan. otuz T L'ydi. Evet, yanlış duymadınız. otuz T L'ydi. Hello Kitty'nin evi değil. Paketi de yedi T L'ydi. Yani her şey ucuzdu. Hatta ben P K X D'den bayağı alışveriş yapmıştım. iki yüz T L'lik bir sürü şey almıştım yani. Evet, bir sürü şey almıştım. Kuromi, e, şey mesela kıyafetlerini de ben mesela öyle aldım. Ama şimdi dediğim gibi yükseldi ve yükseltmek zorundalardı. Bilerek falan yaptıkları yok. Dediğim gibi eski haline dönmesi çok düşük. Ama arasını indirim yapabiliyorlar. Yani yapabilirler. Umarım bu video size yardımcı olabilmişimdir. Ee, kanalıma abone olsanız çok sevinirim. Çünkü gerçekten o kadar bilgi falan söylüyorum size. Evet, e, videomuzun sonuna geldik. Galiba biraz kısa sürdü. Ama size yardım etmek daha önemli. Yani videonun uzunluğu kısalığı önemli değil. Aklınızdaki soruları yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine kalp atıp cevaplamaya çalışıyorum. Neredeyse bütün yorumları kalpliyorum. Çünkü boş vaktim çok yani. Ve topluluklarımı takip etmeyi unutmayın. Çünkü ben sürekli topluluğa kanalım hakkında bilgiler, videolarım hakkında bilgiler atıyorum. Ve isterseniz üye olabilirsiniz. Daha fazla ayrıcalığa sahip olabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla e, videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ve hemen ilk yorumu siz yapıp ilk videoyu siz izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.